Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. İnceleyeceğimiz bugünkü hissemiz R T A Laboratuvar Biyolojik Ürünler firması. Şimdi alt kanaldan şu şekilde bir ana destek çizgisi çiziyoruz. Ve şunu hatta biraz uzatalım. Kabaca. Daha önceki videolarımda dikkat ederseniz, izlediyseniz şu oluşumdan bahsetmiştim. Yani aşağıda yirmi altılar seviyesinin kritik öneme sahip olduğunu anlatmıştım. Ki hisse buralardan yakın bir yerlerden yirmi yedilerden bir tepki vererek otuz üç buçuklara kadar yükseldi. Sonrasında tekrar geri çekimi ve satış baskısıyla birlikte bu haftayı yirmi sekiz nokta yedi T L fiyatından kapattı. Şimdi yirmi sekiz nokta yedi T L fiyatından sonra hissede dikkat ederseniz alttaki ana trend desteğine ki en alt noktası yirmi yedi yetmişler gibi bir rakam, kabaca söylüyorum. yirmi yedi yetmişler seviyesi. Yani yirmi yedi yetmişler şu an için hissede pazartesi günü için önemli destek. Salı günü için bu rakam yirmi yedi yetmiş beşler gibisinden bir değer kabaca. Yani hisse meşhur çizgimizi alalım, bir çizmeye çalışalım. Hisse bu şekilde aşağı gelip şurada bir karar aşaması verecek arkadaşlar. Şu noktalarda. Yani zaten bu seviyelerin altı hissede ciddi bir fiyat hareketine sebep olur diye düşünüyorum ki bu fiyat hareketleri çok daha sert olabilir. Onun için bu yirmi yedi kaç demiştik? yirmi yedi yetmişler. Şurayı büyütelim bir dakika. Daha net söyleyelim size. yirmi yedi yetmişler seviyesi, evet. yirmi yedi yetmişler seviyesi kritik öneme sahip. yirmi yedi yetmişler seviyesine eğer gelecekse hisse ve buradan alacağı tekrar bir tepkiyle birlikte tekrar alalım şunu. Şu şekilde bir hareket yapacaksa diyelim. Önümüzde arkadaşlar ilk olarak o hareketi yapabilmesi için kabaca çiziyorum. Yaklaşık yirmi sekiz doksanlar desek yirmi dokuz T L'ler üzerinde birkaç günlük kapanış yapması lazım hissenin. yirmi dokuz T L'ler üzerinde birkaç gün yapacağı kapanış R T A hissesini yine tekrar yukarı seviyelere taşıyabilir diye düşünüyorum. Hatırlarsanız daha önceki videolarımda da yine bu değerlerden bahsetmiştim ki o seviye üzerinde mesela otuz üçler seviyesi demiştim, çok kritik öneme sahip ve otuz üçler üzerinde birkaç gün kapanış yapması lazım demiştim. altı Ocak itibariyle ki o kapanışı yapmadı. Hisse aşağı yönde bir satış baskısıyla karşılaştı. Şimdi yine tekrarlıyorum. Yaklaşık yirmi dokuz yirmi dokuz buçuk T L'ler üzerinde yapacağı bir veya birkaç günlük net kapanışlar hissede tekrar yukarı yönlü momentumu doğuracaktır. Ki yaptığı bu hareketten sonra şöyle gösterelim, tekrar şunu çizelim. İlk direnç noktaları şu seviyeler olacaktır. Ve bu seviyeler kabaca kırk T L'lerdir arkadaşlar. Yani hisse yirmi dokuzlar, yirmi dokuz elliler üzerinde birkaç gün kapanış yaptıktan sonra yukarı yönlü sert bir momentum sergileyebilir. Tabi haber akışı çok çok önemli hissede. Ki arkadaşlar şu formasyonu görmenizi isterim. Şöyle gelip bir tepki, şöyle bir zikzak, tekrar aşağı ve tekrar bir yukarı, şu formasyonun hemen çiziyorum, şu bölgenin benzeri bir hareketini şu bölge aralığında sergileyebilir diye düşünüyorum. Onun için otuz T L'de yapacağı kapanışlardan sonra bence güzel bir alım sinyali doğurmuş olacaktır R T A hissesi. Tabii kırk T L'lerden sonraki, eğer buradan sonraki fiyat hareketleri daha sert olursa hisse eski zirvelerini buradan hedefleyecektir diye düşünüyorum. Aksi takdirde yine şu şekilde bir fiyat hareketi bizi bekliyor olabilir ki daha önce dikkat ederseniz aynı hareketi burada yapmış. Bakın otuz dokuz T L'lerden elli beş T L'lere kadar bir yükseliş hareketi sergilemiş. Sonrasında tekrar yine otuz dokuz T L'ler seviyesine geri gelmiş. Yani şöyle bir yine bir tepe oluşumu görebiliriz diye düşünüyorum ama kırk T L noktaları çok çok dikkatli takip edilmeyi, edilmeli. kırk T L'yi aşmayan fiyat hareketlerinde temkinli olunmalı. Tekrar şu hareket olacağı unutulmamalı arkadaşlar diye düşünüyorum. Hissede hareketli ortalamalara bakalım. Şu çizdiklerimizi bir kaldıralım. Biz daha rahat görün şurayı. Hissede elli günlük hareketli ortalamaya bakalım arkadaşlar.
Hissenin elli günlük hareketli ortalaması otuz sekizli seviyelerde. otuz yedi doksan yedi. Ve farkındaysanız elli günlük hareketli ortalama üzerinde hisse pozitif bir fiyat hareketi sağlıyor. Ki ortalama eğer, çizeceğim şey ortalamanın çizgisi olacaktır. Ortalama eğer buralardan toparlanıp yukarı yönlü bir hareket sağlayacaksa hissenin fiyatı da zaten şu şekilde bir momentum gösterecektir diye düşünüyorum ki elli günlük hareketli ortalamanın değerleri çok çok önemli. Bu, bu değerleri takip etmemiz lazım arkadaşlar. Son olarak M A C D'ye bakalım. Şu an için diplerde ve diplerden aslında bana bir alış sinyali üretmiş durumda şu bölgede. Fakat henüz o net kararını verememiş. Bence pazartesi veya salı günü şu bahsettiğim yirmi yedili seviyelerden yukarı yönlü bir dönüş gerçekleşirse M A C D'de de yine şu fiyatlardan yukarı yönlü bir hareket beklememiz olası diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar selamlar. R T A hissesini yorumlamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur herkese. Herkese iyi hafta sonları. Sağlıkla kalın.